Ben Kelkitliyim arkadaşlar. O yüzden bizim orada yani Kelkit'in şeker fasulyesi çok meşhurdur. Çok lezzetli bir fasulyedir. Gerçekten lezzetine doyum olmaz. Şimdi annem düdüklüyü hiç kullanmıyor. Düdüklü kullanmadan tencerede nefis bir kuru fasulye tarifi vereceğim sizlere. Öncelikle vaktiniz varsa fasulyeyi bir gece öncesinden suya koyun arkadaşlar. Bu şekilde gazın çıkmasını sağlarsınız. Eğer vaktiniz yoksa fasulyelerin üzerine geçecek kadar su ekleyin. Ocağa alın. Sadece bir taşım kaynatın ve altını kapatın. 2 saat o suyun içerisinde bekletin arkadaşlar. Beklettikten sonra zaten fasulyeler şişecektir ve gazını çıkaracaktır. Fasulyelerim bir kenarda dinlenirken ben etlerine geçiyorum. Tencereye aldığım kaburga etlerini güzelce kavurmaya başlıyorum. Güzelce etlerim şöyle mühürlendikten sonra içerisine geçecek kadar su ekliyorum ve kapağını kapatıyorum. Etlerim pişene kadar bu şekilde bekliyorum. Yaklaşık 45 dakikada etlerim de pişmiş oluyor arkadaşlar. Malzeme listesinde açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Evet, 45 dakika sonra artık etlerim pişti. Bakın suyu da çok güzel çıkmış. Bu suyla kuru fasulyemizi yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben suyunu bir kaba süzeceğim ve artık fasulyemi yapmaya başlayacağım. Tencereme etlerimi tekrar aldım. Çıkan kemik parçalarını da tencereden çıkartıyorum. Kuru fasulye arkadaşlar eğer yani varsa evinizde kesinlikle kaburga etiyle çok daha lezzetli oluyor. Ama yoksa da sizler kuşbaşı etle de yapabilirsiniz ya da kemikli herhangi bir etle de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi kaburga etiyle lezzetine lezzet katmış olursunuz. Şimdi bir tane doğramış olduğum soğanı da etlerimin içerisine ekliyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum arkadaşlar. Ve bizlerde tereyağı olmazsa olmaz. Tereyağsız gerçekten hiçbir yemek yapmıyoruz diyebilirim. Tereyağı yemeğin lezzetine lezzet katıyor. O yüzden tereyağımı da ekledim. Güzelce soğanlarımı kavurdum. Ardından salçasına geçiyorum. Şöyle 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı dolusu da domates salçası ekledim ve tekrar güzelce karıştırıyorum. Salçalarımın çiğ kokusu geçene kadar kavurmaya devam ediyorum.
Ardından süzmüş olduğum ve yıkamış olduğum fasulyelerimi de ekliyorum. Güzelce şöyle bir karıştıralım. Şimdi baharatlarına geçiyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu pul biber ekledim. Şöyle çay kaşığının ucuyla biraz kimyon ekledim. Kimyon eklerseniz sizi hiç rahatsız etmez arkadaşlar. Şişkinlik yapmaz, gaz da yapmaz. O yüzden mutlaka kimyon eklemenizi tavsiye ediyorum. Kimyonumuzu da ekledikten sonra bir çay kaşığı dolusu karabiber ekleyelim ve bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ekleyelim ve tekrar fasulyemizi bir kere karıştıralım. Şimdi fasulyemizi güzelce kavurduk. Artık etimizin suyunu da fasulyeye ekleyelim. Eğer etimizin suyu yeterli gelirse tekrar su ilavesi yapmanıza gerek yok. Ama suyu koyduktan sonra şöyle bir karıştıralım. Yüzeyine bayağı geçecek kadar su olmuş olsun arkadaşlar. Eğer suyumuz azalırsa tekrar su ilavesi yapabilirsiniz. Et suyunu da ekledik. Ocağın altını kapattım ve güzelce pişmeye bıraktım. Evet, yaklaşık bir 45 dakikada fasulyelerim de pişti. Ve lütfen fasulye pişirirken çok fazla karıştırmayın. En önemli noktası budur arkadaşlar. Fasulyelerimizi sürekli gidip gelip kapağını açıp karıştırırsak fasulyelerimizin hepsi dağılır arkadaşlar. Lütfen çok fazla karıştırmayalım. Kendi halinde yavaş yavaş pişmeye bırakalım. Vaktiniz varsa kısık ateşte pişirin. İnanın daha lezzetli olacaktır. Yavaş yavaş pişmesi daha yemeğin lezzetine lezzet katacaktır. Evet, etimle fasulyelerim gerçekten lokum gibi olmuş. Bakın arkadaşlar, fasulyelerimde ne bir çatlama ne bir patlama mevcut. Hepsi gayet güzel pişmiş. Bu fasulye tarifimle sizlere lezzet garantisi veriyorum. Eğer hiç bu şekilde denememişseniz, eğer sürekli düdüklüde